Sayın Emniyet Genel Müdürüm, saygıdeğer protokol, şehitlerimizin sertifika törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu töreni gerçekleştirmek üzere bir aradayız.
Kıymetli genç meslektaşlarım, işte sizler bugün edeceğiniz ve ömrünüz boyunca sadık kalacağınız yeminle bu kadim teşkilatın birer mensubu olacaksınız. Türkiye'nin huzuru, milletimizin süruru için gece gündüz demeden, mesai mefhumu gözetmeden çalışacaksınız. Son dönemde komşu coğrafyalarımızda yaşananları da göz önüne bulundurarak aziz milletimizin huzur ve güvenini sağlama yolunda en ön safta yer alacaksınız. Görevinizi yerine getirirken mazlum ve mağdurun yanında ihanet olanakların tam karşısında duracaksınız. Hukukun üstüne bağlı kalarak devletimizin ve demokrasimizin teminatı olacaksınız. Her an ve her durumda karşınıza çıkacak tüm zorluklara karşı daima hazır bir vaziyette görevinizi en iyi şekilde ifa edeceksiniz. Görevinizi icra ederken medeniyetimizin bizlere miras bıraktığı değerlerden asla taviz vermeyeceksiniz. Her daim dürüst olacak, doğruluktan zerre sapmayacaksınız. Zaman içinde edineceğiniz tecrübe ve birikimlerinizi cesaret ve kabiliyetlerinizle birleştirerek görevinizi çelikten bir zırhla dönüştüreceksiniz. Kıymetli kardeşlerim, biliniz ki vatanımız, devletimiz, bayrağımız ve milletimiz sizlere emanettir.
Türk milletinin kınalı kuzuları, devletimizin çelik bileği, Özel Harekat Başkanlığımızın yiğit evlatları.
Sizler aramıza katılarak bizlere güç verdiniz. İnşallah bundan sonraki süreçte sizlerle beraber hem Türkiye topraklarında hem de devletimizin bize istikamet verdiği diğer e, görevlerde canı gönülden başarıyla dün olduğu gibi bugün ve yarın da görevlerimizi alnımızın akıyla yapacağımızdan hiçbir şüphem yoktur. Bize düşen devletimizin bize verdiği istikamette Türk milletinin boynunu büktürmeden görevlerimizi en iyi şekilde, en layıkıyla yerine getirmektir. Hiçbir bedel bizlerin yaptığı bu kutsal görevin karşılığı değildir. Dolayısıyla bizler ecdadımızdan aldığımız ilhamla, Türk milletinin bize güveniyle, devletimizin bize verdiği üstün görev anlayışı, eğitimi, silah ve gereçleriyle bu coğrafyada Türk'ün bileğinin bükülmediği bir özel kuvvet olarak bugün dünyada bu ölçekte tek birim biziz. on yedi bin civarı özel harekatçıyla biz bu coğrafyanın çelik bileği olarak görevlerimize devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Kıymetli mezun kursiyer arkadaşlarım, yolunuz milli manevi değerler uğruna şehadete eren kahraman şehitlerimizin, bu uğurda bedel ödemiş kahraman gazilerimizin yoludur. Bu kutsal yolda Allah'a baştan teslim olup razı olacağı bir çizgide görevlerinizi yaparken devlete baba, vatana ana, millete kardeş, bayrağa şerefim ve onurum diyerek aldığınız profesyonel eğitim ve donanımızla mukaddesatı, mukaddesat için mücadele edip sonuna kadar savaşacağınıza inancımız tamdır.
Polis memuru Umutcan Yiğit.